Herkese merhaba. Bugün sanki YouTube'a ilk defa video çekiyormuş gibi hissediyorum. Sanki YouTube'un ilk videosu gibi. Çünkü bayağıdır böyle konuşmalı bir video atmamıştım. Bayağıdır bestecileri de tanıtmıyorum, eser de anlatmıyorum. Sadece piyano videoları çalıyorum. Ee, o yüzden birazcık heyecanlıyım. Uzun bir aradan sonra böyle diyaloglu bir video çektiğim için. Diyalog değil tabii, ben konuşuyorum aslında ama. Her neyse, bugün bir değişiklik yapıp ürün tanıtım videosu çekmek istedim. Hiç aklımda yoktu ama denk geldi birazcık. Kesinlikle ücretli bir tanıtım değil. Çünkü o kadar YouTuber değilim henüz. <laughs> Öyle bir YouTuber olursam yine ama güzel kaliteli şeyler çekeceğim. Bana güvenebilirsiniz. Neyse. Ee, bir tane çok almak istediğim bir piyano vardı. Katlanabilir piyano. Ben böyle şehir dışlarına çok gittiğim için böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Sürekli piyano bulmak zor oluyor çünkü. Sonra birazcık araştırdım falan. Bu piyanoyu buldum, aldım, denedim. Çok da memnun kaldım. O yüzden böyle bir şeyi sizinle de paylaşmak istedim. Ben genelde ürün tanıtım videolarına gıcık oluyorum. Çünkü girizgah çok uzun oluyor ve ben orayı hemen hızlıca geçmek istiyorum. Bazen hatta geçerken konuşmayı kaçırıyorum, geri alıyorum falan. O yüzden şimdi bu kadar uzatmayacağım. Hemen ürünü anlatmaya başlıyorum. Evet, ürünümüz bu. <laughs> Pazarlamacı gibi hissediyorum şu an. Çok ilginç. Neyse. Şimdi aslında bu ürünün tabii ki kutu açılışını yapmak isterdim ama ben bunu bir ay önce aldım. Yani bir ay tabii ki sabredemezdim. O yüzden açtım, kullandım, baktım. Her şeyini tabii ki böyle çok iyi kullanamadım. Ama işime yarar şekilde kullandım. Şimdi sizinle birlikte açacağız. Bu çantası geliyor. Kutuda çanta var. Ee, diğer her şeyi anlatacağım zaten. Bu çantanın olması muazzam çünkü piyanoyu başka neye koyacağız? Başka markalarda yoktu. Şimdi başka markaları kötülemeyeceğim. <laughs> Kötüleyeyim ya. Black Star diye bir marka var mesela. Hiç güzel değildi. Zaten çantası da yok. Tuşesi falan da kötü. Hiç beğenmemiştim. İyi ki bu piyanoyu buldum. Denk geldik. Ee, markasını yazdım zaten. Midex'in piyanosu. Daha önce hiç duymamıştım bu markayı. Ama çok memnun kaldım. Başka şeylerini de araştıracağım. Böyle kutuyu açıyoruz. Bakalım neler var. Hmm, tabii ki bataryası var piyanonun, kendi bataryası. Ama şarjlı bir piyano. Yani batarya takmadan da çalışıyor, şarj oluyor. Şarjı ne kadar gidiyor hiç bilmiyorum ben. Kesinlikle bataryayı hep yanıma alıyorum. Ama bence bayağı gidiyor. Birkaç kere de böyle çünkü kablosuz çaldım. Gayet güzel, güzeldi. E, bu sustain pedalı. Sesi uzatmaya yarıyor. Bunun da içinden çıkması harika bir şey.
Şöyle bunun kırılmasın diye bunun kılıfını atmadım. Böyle nota koyma zımbırtısı. Bu çok önemli. Bu olmazsa zaten notayı nereye koyacaksınız hiç bilemiyorsunuz, bulamıyorsunuz. Ve piyanomuz bu. Bu kadar değil tabii. seksen sekiz tuş bu piyano. Ee, o yüzden tabii ki birazcık ağır ama çok kaliteli. Yani bunu tabii ki hem şehir, şehir dışına gidenler kullanabilir. Ama bir güzel yanı da bence piyanoya başlayan yeni insanlar alabilir. Bakın tam buradan şöyle hatta belli etmişler. Şuraya çizgi koymuşlar. Tam buradan açılıyor, hiçbir şey yapmadım. Hatta şurada da tuşu var. Buna basınca da hop böyle kapatabiliyoruz. Şimdi onu bin kere basıp bozmayayım. <laughs> Şimdi açtım. Böyle piyano olduğu için hassas bir şeye kırmadan koyalım. Güzel. Kamerada da hepsi görünüyor. Böyle nota zımbırtısını da böyle koyabiliyoruz. Böyle bir piyano. Şimdi birazcık inceleyeceğiz. Seslerine bakacağız birlikte. Şimdilik piyanonun bataryasını takmadım. Çünkü hep bataryalı kullandığım için şarj olduğunu düşünüyorum. Ama sustain pedalını taktım. Zaten girişler burada. İşte U S B girişi var, mikrofon var, M P üç var, kulaklık var. Bu arada söylemeyi unuttum. E, kutuyu açtığımızda bir de kulaklık çıkıyor. Yanında kulaklık hediye ediyorlar. Hmm, bir tane piyano metodu kitabı çıkıyor. Benim hatta en sevdiğim böyle derslerde kullandığım bir piyano metodu. Enver Tufan ve Selmin Tufan'ın kitabı. Bunun böyle küçük versiyonunu yapmışlar. Çok tatlı, çok kullanışlı. Bence harika bir şey. Bu çıkıyor. Başka ne vardı? Böyle piyanonun üstüne yapıştırmalı şeyler çıkıyor. Onların hiçbiri benim işime yaramayacağı için çok açıkçası incelemedim. Ama piyanoya yeni başlayan insanlar için kıymetli şeyler olabilir. Bence kullanmayın ama notaları öğrenin. <laughs> Ya da bence hiçbir şey yapıştırmayın. Başka ne çıkıyor? Başka hatırlamıyorum. Yine aklıma gelirse söylerim. Kulaklığı hiç kullanmadım. Nasıl bilmiyorum. Ama üründen memnun kaldığım için, kaliteli olduğu için ve firmadan da yine memnun kaldığım için kötü bir şey yolladıklarını düşünmüyorum. Siz deneyip yorumlara yazabilirsiniz kulaklığın nasıl olduğunu. Onun haricinde başka ne anlatabilirim? İşte seksen sekiz tuşu var. Bunun en güzel yanı, beni şaşırtan yanı tuş hassasiyetinin olması. Birazdan onun ne olduğunu göstereceğim. Çünkü genelde böyle enstrümanlarda katlanabilir diğer piyanolarda tuş hassasiyeti yoktu. Ama piyano çalan biri için tuş hassasiyeti çok önemlidir. Benim için çok önemliydi. O yüzden şaşırdım hatta, tuş hassasiyeti de gayet güzel derecesi. Piyanoyu zaten orgdan ayıran en büyük özelliklerden biri. Birincisi tuş hassasiyeti. İkincisi de pedal olması. Yine pedal, bu sustain pedal takılabiliyor. Normal piyanoda bu sustain pedal en hani piyanonun altında böyle üç tane basamak var. En sağdakine, en sağdaki pedala denk geliyor. Başka neler yazmışım bir bakayım.
Ee, Bluetooth özelliği varmış. Benim gerçekten hiçbir işime yaramıyor ama bir gün Bluetooth'umu açtım. Bunu da açınca eşleştiler ve müzik bunun içinde çalmaya başladı. Muhtemelen e, müzik programlarını, şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum ama GarageBand'i falan bence bunun üzerinde kullanabilir gibi geldi. Hiç denemedim. Video için deneyecektim ama baktım olmadı. İşte Bluetooth özelliği var. Başka transpoze özelliği var. Yani transpoze ne demek? Ton değiştiriyor. Bu da güzel bir özellik. Ben yine çok kullanmıyorum. Metronom var. Onun haricinde inanılmaz şekilde ilginç ses tonları var. Onları da yine göstereceğim. Başka ne yazmışım? MIDI çıkışı var demişim. Yani bilgisayara bağlayıp bilgisayar üzerindeki programlar da kullanabiliyorsunuz bu aleti. Hmm, başka bir şey yazmamışım. Öyle. Şimdi hemen açalım. Açılınca Bluetooth mod diyor. Onu kapatmayı bulamadım. Yine bulursanız bana söyleyin. Çünkü ben de öyle o kadar ses sevmiyorum. Şimdi açalım.
Bluetooth mode.
Bluetooth mod diyor. <laughs> Şimdi sesi şu an on ikide on altı. En fazla on altıya çıkıyor. Bu on altıdaki ses. Biraz indirelim. Şimdi mesela sekize getirelim. Yarısı. Biraz da matematik. <laughs> Şu an güçlü basıyorum. beş, üç, iki, bir, bir. Güzel. Sesi çok iyi. Çok en yüksek sesi tabii müthiş yüksek değil. Ama güzel kullanılır. Şimdi tuş hassasiyeti nedir biraz ona değinelim. Tuş hassasiyeti, siz piyanonun bir tuşuna bastığınızda kuvvetli basarsanız güçlü bir ses gelir. Yumuşak basarsanız da yumuşak, böyle sesi kısılmış gibi bir ses gelir. Deneyelim. Şimdi herhangi aynı nota üzerinde deneyeceğim. Do notası olsun. Şimdi güçlü basacağım. Şimdi gücümü biraz hafifleteceğim. Çok hafiflettim. Şimdi giderek en hafiften yükseğe doğru çıkartacağım. Böyle ben tuş hassasiyetini sevdim. Ee, tabii sadece do notasında <laughs> olmuyor bu, her notada oluyor. Her notada oluyor. Şimdi aa şey kayıt yapıyor. Bu arada bir şeyler kaydedebiliyoruz. Şu an ben sizinle birlikte deneyeceğim. Bakalım. Kayda bakalım. Şimdi bir şey çalalım. Kayıtta herhalde. Bastım.
Bakalım şimdi durduralım. Açalım. Başaramamışım. <laughs> Niye başaramadım? Nasıl yapıldığını bilmiyorum çünkü. Uzun basayım. Uzun basmak gerekiyormuş. Hadi deneyelim. Bakalım şimdi durduralım. Uzun bastım. Niye şaşırıyorsam. Güzel. Böyle bir kayıt avantajı da var. Harika. E, altı tane tuş var. En sağdaki kayıttı. Şimdi üstünde metronom var. Metronom ben hiç sevmiyorum. Metronomu ölçü olarak ayarlayabiliyoruz. Gibi. Durduralım. Kord diyor. Bunu inanın hiç bilmiyorum. Kullanmadım da. Bunu bilen anlatsın bize. Üstte R H'ye yazan tuş var. Ritim veriyor. Bu da benim çok kullandığım bir şey değil. Herhalde sadece bu ritim var ama sanmıyorum. Başka ritimler vardır. Buradan ritimlere ulaşabiliyoruz. <laughs> Bayağı güzel ritimler var. Böyle bunu kullanan için güzel. Kaç tane ritim var bilmiyorum. Yazmış mıyım? Ama herhalde yüzden fazladır. Attım her şeyi yüzden fazla çünkü. <laughs> Şimdi ona tek tek bakmayalım. Geçiyorum. Ton diyor. Piyanonun bir şeyini etkiliyor mu bunu anlamadım. Geçiyorum. <laughs> Şimdi demo. Müzikler çalacak. Üstüne de çalabiliyoruz bunların üstüne. Kıstım sesini. Ne yapıyorduk ya? Bu tonda mı şey vardı acaba piyanonun? Ses değiştiriliyordu. Galiba. Heh, ton buydu buydu tamam. Ton, şimdi piyanonun sesleri değişik. Ben en çok tabii ki piyano sesini kullanıyorum. İşte parlak piyano var. Elektronik piyano var. Bu elektronik. Değiştiriyorum.
Değiştiriyorum. Aa, geçelim. Bakalım başka neler var. Hmm. Böyle birçok ton var. Onu yazmıştım. Kilitlenip açılıyor. Buraya basınca kilitleniyor. Hop böyle kilitleniyor neyse şu an. Bu ses ne güzelmiş. Böyle tekrar basınca değiştirebiliyoruz. Bir tanesini çok beğenmiştim. Ama bulamam. Ses, voice bir şey yazıyor. Trumpet. Başka enstrümanlar var. Saksafon var. Obua var. Fagot var. Klarnet var. Piccolo var. Recorder var. Neyse ben bunu şimdi normal piyanoya getirmem lazım. Türk usulü kapatıp açacağım. Bakalım normal <laughs> piyanoya gelecek mi? Tuşa uzun basıyorsunuz. Ben ilk aldığımda şeyi ayırt edememiştim. Bastım. Allah'ım dedim, niye açılmadı bu dedim. Meğer e, kapatırken bir kere basmak yetiyormuş. Şimdi öğrendim. Ama açarken bir kere bastığınızda açılmıyor. Uzun basmak gerekiyor.
Bluetooth mode.
Heh, süper. Ritmi kapatıp açınca orijinal ritmine dönüyor. Sadece bence kapatıp açma tuşu böyle anahtarlı olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sanki böyle çok çabuk bozulabilir gibi geldi. Çocuklar için sıkıntılı gibi geldi. Neyse aman yani bulduk da umuyoruz. Şimdi bir şeyler çalalım, dinleyelim bakalım sesi nasıl. Sustain pedalını aşağı koydum. Göstermeme gerek yok, takılı işte. Neyse. <laughs> Eee, sustain pedalından bahsetmedim. Hemen birazcık ondan bahsedelim. Ses uzatma pedalı demiştim. Tabii ki piyano çalanlar biliyordur. Ya da gitardan da biliyorlardır enstrümancılar. Neyse bilen biliyordur. Ben bilmeyen için anlatıyorum şimdi. Sesi uzatacak. Şimdi hiç pedala falan basmıyorum. Ayağımla basmayacağım. Normal tuşlara basıyorum. Ne oldu? Bastım bitti. Bastım bitti. Şimdi pedala basacağım. Basılı tutuyorum. Farklı tuşlara yine basacağım. Bakalım ne olacak.
Ses uzuyor. Şimdi öbür ses vardı, bu da eklendi, ses karıştı. Çorba oldu. Pedaldan ayağımı çekiyorum. Ses gitti. Ee, bu sustain pedalı güzel bir şey, uzatma pedalı, çünkü müziklere anlam katıyor. En son Erik Satie çalmıştım. Şimdi hmm, hemen o videoyu şuraya koyayım da ama şimdi gitmeyin. Video bitsin, ondan sonra gidin izleyin. Neyse. Şimdi ben bir pedalsız çalacağım Erik Satie'yi. Sustain pedalına basmadan. Bir de pedallı çalacağım ki aradaki farkı duyun. Evet, Erik Satie zamanı. <laughs> Şimdi pedalsız başlıyorum. Sustain pedalına basmıyorum. Hadi bakalım. Böyle birazcık, birazcık değil, kesik kesik eser. Şimdi pedala basacağım. O farklılığı duyacaksınız. Bu arada pedala birazcık alışmak gerekiyor. Ee, bunu daha iyi araştırdığınızda ya da çalmaya başladığınızda göreceksiniz. Çünkü çok basarsanız çok sesler karışacak. Arada kaldırmak gerekiyor ama kaldırırken de böyle dikkat etmek gerekiyor. O ayarı iyi yapmak gerekiyor. Şimdi ben o ayarı çok yapamayacağım alışmadığım için. Hmm. Ama yapmaya çalışacağım. Deneyelim. Ama tabii ki fark duyacaksınız, o net. Başlıyorum. Pedala ayağım basın, basılı. Ne oldu? Sesler karıştı. Çok güzel oldu. Şimdi yine bu eseri çalacağım. Piyano ile arasındaki farkı duyarsınız. Bendeki piyano da müthiş bir piyano değil ama ortalama bir piyano. Ee, bu arada bu aletin fiyatı üç bin. Bunu da yazmıştım. Nereye yazmışım? Yazmamışım hiçbir yere. Heh, yazmışım. Şu an indirimdeymiş. üç bin üç yüz elli. üç bin üç yüz elli. Tabii bu video siz izleyene kadar belki beş bin olacak, altı bin olacak. Olacak da olacak ama şu an ortalama bir piyano almaya çalışsanız yirmi bin, yirmi beş bin, en son öyleydi hatta. En son dediğim altı ay önce falan. Şimdi marka söylememe gerek yok. Gidip denemek lazım piyano alırken. Bilen biriyle denemeniz daha iyi olur. Ya da müzik marketlerdeki çalışanlara sorarak öğrenebilirsiniz.
yirmi beş bin, otuz bin, şu an kırk bini bulmuştur ortalama bir piyano. Zaten yirmi binin altındaki piyanolar şu an org gibi. Onu çalan insan zaten fark ediyor. Neyse, o yüzden güzel bir para. Şu an bence bu enstrüman bu marka ünlenmediği için böyle bir fiyatta. Ama şimdi ben bu videoyu çektim. Bu marka patlayacak. <laughs> Gerçekten bunu herkes almaya başlayacak. Çünkü yorum falan yapmış insanlar. Memnun kalmışlar. Kalite böyle bir şey. Sanki ben üretmişim gibi övdüm övdüm ama gerçekten memnun kaldığım için bunu söylüyorum. E, kaliteli bir şeyi zaten översiniz. Aldığınızda da memnun kalacaksınız. Çocuklar için de iyi, yetişkinler, yeni başlayan yetişkinler için de iyi. Yeni başlamadıysanız sağda solda piyano aramaktan iyidir, yine alabilirsiniz. Ne yapacaktım? Erik Satie yine çalacağım ama bu sefer nüans yapacağım. Yani nüans dediğim şey tuş hassasiyetini kullanacağım. Bazı yerlerde güçlü basacağım tuşa, yüksek ses çıkacak. Bazı yerlerde yumuşak basacağım, hafif bir ses çıkacak. Pedalı yine basılı tutuyorum çünkü bu eser pedallı bir eser. Başlıyorum. Güçlü. Yumuşak. Tekrarlara girmiyorum. Güçlü. Yumuşak. Güçlü. Pedal hala basılı ve kaldırdım. Bence aradaki farkı anlatabildiğimi düşünüyorum. Umarım videonun ses kalitesi de iyidir ve güzel duyulur. Duyulmasa bile bence anlatılacak kadar yaptım. Bu böyleydi. Bunu piyanoyla karşılaştırabilirsiniz bir önceki videomda. Şimdi birazcık pedalsız eser bakalım. Hem Enver Tufan'ın kitabından da bir şeyler çalayım. Kendi besteleri var kitabının arkasında. Kitabı tanıtacağım ya. Bu kitabı ben çok seviyorum. İlk bununla başlamıştım. O zaman bence yoktu. Böyle kitap halinde değildi ben piyanoya başladığımda. on yıl oldu. Ve çok güzel, çok kaliteli. Baştaki alıştırmaları çok bayağı iyi.
Neyse bunu alırsınız. Aa, piyanoda böyle tutuşları falan gösteriyor. Çok kaliteli bir kitap. Çok kaliteli insanlar yazmış. Teşekkür ediyorum videomu belki izliyorlarsa. Enver Tufan ve Sermin Tufan'a. Hiç araştırmadım. Bu arada bir kere bakmıştım ama. Neyse. Ee, parçanın, yani kitabın sonunda Enver Tufan'ın eserleri var. Çok güzel eserler var. Türk tınıları. Birazcık hani farklı eserler olsun diye hem de piyanoyu biraz daha duyalım diye çalayım. Ne yaptım? Nota şeyini koydum. Bunun adını bilmiyorum. Nota sehpası aslında bunun adı ama böyle şey, böyle bir envanter olduğu için nota sehpası olsun. Sağlam, güçlü, kırılmadı. <laughs> Çok ağır olunca geriye gitti ama kırılmasın. Kırılacak gibi değil gerçi ama. Şimdi evet, e, Ninni diye bir eseri var. Hadi birazcık onu çalalım. Bu şimdi pedallı olacak. Yine pedallı. Piyano yazmış yani. Yumuşak başlayacağım. Ama duyulmayabilir. Devam ediyor bu parça. Şimdi hepsini çalarsam olmaz. İsterseniz videosunu çekerim. Ama istemezseniz de benim canım isterse yine çekerim. <laughs> Şimdi de Horon diye bir eseri var. Bu da çok tatlı bir eser. Çok keyifli. Bunu pedalsız çalacağım. Hadi bakalım. Diye gidiyor. Eh işte çaldım. <laughs> Bu da güzel bir parça. Ne yaptık? Duymuş olduk. Başka? Başka yapabileceğim bir şey yok piyanoda. Yani sadece kordu çok tanıtamadım. Ne olduğunu bilmediğim için. Umarım, umarım alan ya da orglarda bu tuşlardan oluyor bu arada. Ee, bilen insanlar vardır. Öyle. Başka bakayım anlatmadığım bir şey var mı? Tekrar kontrol ediyorum. Sonra çünkü video bitince şey oluyorum ya diyorum. Niye acaba şunu söylemedim? Niye bunu söylemedim? Bestecilerde onu diyordum. Böyle bir videom yok. <laughs> Öyle, şimdi kapatalım bunu. Bu arada şarjsız kullandım. Yani şu an e, yani şarj etmiştim ama kablosuz kullandım. Güzel götürdü. Ne güzel üç tane parça çaldık. Başka da bir şey yok. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmekten ziyade aslında işinize yarasın diye yaptım. Çünkü piyano videolarına çok piyano videoları çok izlendiğinde anlaşılır olmuyor. Ben tabii ki kendi şeyimle anlattım. Yani kendi işime yarayan kısımlarını anlattım. Birazcık da araştırdım. Çok az. Minnacık. <laughs> Benim için piyano şey demek, ritim falan, ton, hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece piyanonun sesi önemli, tuş hassasiyeti önemli, pedal önemli. Çantasının olması benim için çok avantajlıydı. Aa, bu arada e, zaten açarken gördünüz. Şu pedalı da çekelim, göstereyim nasıl bir şey olduğunu hem. Açarken gördüğünüz sığdı. Hepsi çantaya sığıyor. Ben sığmayacak diye korkmuştum ama işime yarayan her şey, yani nota sehpası, bataryası, sustain pedalı, hatta atmadığım şu nota sehpası kırılır diye bunu atmamıştım ve tuşlara zarar gelmesin diye şöyle koyuyordum. Hatta onu da koyarım belki, dursun. Pedal da şöyle bir şey. Şöyle basıyorsunuz işte ama bunun ayarını güzel yapmak lazım. Tam basın, tam kaldırınca ses gidiyor. Böyle hafif basınca hafif geliyor falan filan. Onu aldığınızda denersiniz. Şimdi kapatmayı göstermiştim. Ben böyle, benim şimdi malım kıymetli. <laughs> O yüzden hafif hafif bir şekilde. Şimdi malım kıymetli şakası bir yana, bu enstrümanlar hassas aletler ve pahalı aletler. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Böyle hafif bir şekilde çat diye düşürüyormuşum. <laughs> Düşürmedim. Heh, böyle ne yaptım? Kapadım. Böyle tutuyorum. Hemen çantasını getireyim. Çantasına koyalım. Yani güzel bir alet. Umarım birilerinin işine yarar bu video. Güzel olur. Ha, ben nereden aldım? Ee, bakayım. Yonka Müzik Market'ten aldım. Çok tatlılardı. Hatta ben bunu aldığımda İstanbul'daydım. Sonra İstanbul'dan Samsun'a gitmek durumunda kaldım. O sıra tam İstanbul'a gelmişti. Rica ettim. Belki ekstrem bir şey değil bu ama yapmayabilirlerdi. Samsun'a tekrar yolladılar. O yüzden çok memnun oldum. Buradan onlar da izlerse onlara da teşekkür ediyorum. Buradan böyle izlemeyecek herkese teşekkür ettim. <laughs> İzleyecek olan kişiler annem, babam, işte halam, amcam falan var. Onlara selam yolluyorum, kuzenlerim. <laughs> Tamam, bu saçma bir yere gidiyor. Böyle koydum. Şimdi böyle şu tuşların oraya şöyle bunu koyuyorum.
Ee, ben bunları da çantanın içine koyuyorum. Ha, Yonka Müzik'ten aldım. Valla Trendyol'da falan da var ama ya umarım linçlenmem, başıma bir şey gelmeyecekse Trendyol tarafından, orada daha pahalı. Bence gidin Yonka Müzik'ten alın. Hatta havale yaptığınızda ekstra indirim de oluyor. Onu da yapabilirsiniz. Buraya sığdı. Bu arada sustain pedalı falan şurada boşluklar var. Oraya da koyabilirim. Oraya da sığar. Hadi bakalım kapatalım. Böyle kendimce düzenli koymaya çalıştım. Piyano metodunu da kullanın. Yeni başladıysanız onu böyle bu ne ya deyip atmayın. Böyle küçük ama çok güzel. Bana kalırsa tabii ki büyük kitabı alın. Evet koydum. Kaç kilo bilmiyorum ama böyle çok tatlı. Tek elimle taşıyabiliyorum. Böyle tım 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 falan. <laughs> Bu kadar. Böyle. Umarım videoyu sevmişsinizdir. İleride belki böyle videolar isterseniz ya da yine ben çekmek istersem e, güzel şeyler anlatırım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Erik Satie'yi dinlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Müzikle ve sevgiyle kalın. Bye bye.